Ya buna bir bile piklemedi adam, yol ortasında kıçımı gösterdim, twerk yaptım ya. Yok abi, adamlar böyle oynuyor işte oyunu. X-Boy 5000 bit daha, ne yapıyorsunuz X-Boy Bey, yavaş. Çok teşekkür ederim. Bir headshot istiyorum o zaman. X-Boy görüyorsun nasıl oynadıklarını adamların. Bak böyle oynuyorlar işte. Yok. Şurada 2-3 kişi var. Burada bir kişi var. Ve bu yani. Bak. Aha. Bu o için. Bu da benim için. Allah belanızı versin. Nasıl bu adam oraya kadar gidip ölmeden benim yanıma geldi ya. Abi çıldıracağım ya. O diğer abi şu maçı keşke tamamlayıp Spectate'den şu diğer köprüde oturan geri zekalıları izleseydim. Ben bunları izleyeceğim bu arada. Çok merak ettim ne yaptıklarını. Ben bu adam gitti diğer tarafta öldü sanıyorum. Gelmiş adam ya. Abi kafayı yiyeceğim artık. Yeter yeter. Bu kadar beyinsizle aynı oyunda oyun olmak istemiyorum ben ya. Abi köprüdekiler ne yapacak çok merak ediyorum ya. Şu an hayatta tek merak ettiğim sorunun cevabı bu. Bekleyeceğim böyle. Abi gitti sandım ya. Safe'e bak. Adamların oynadığı oyuna bak. Bekliyorum böyle. X-Boy 5000 bit daha. Teşekkür ederim kardeşim. Diğer oyunda bir win olsun o zaman. Vallahi abi elimden geleni yapıyorum da görüyorsun ya. Ya bunlarla aynı oyunda olmak gerçekten insanı böyle fitil ediyor ya. Tahmin edilemez abi bu oyuncular. Tahmin edilemiyor. Hani bak dünyanın en iyi oyuncusuyla oynasam daha rahat oynarım karşımda. Çünkü o tahmin edilebilir. Bunlar geri zekalı olduğu için tahmin edemiyorsun ne yapacaklarını. Adam bak şurada arabadan indi. Şurada. 4 tane adam var burada. O adam buradan buraya koştu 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 geldi. Beni vurana kadar bir kişi ateş etmedi. Ateş etseler en azından anlayacağım. Yok. Safe oyun bitti, hala burada kapışacaklar. RNC 3 lira. Let's go. Huu, iyi oyunlar, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz. Evet. Bunlarla oynuyoruz chat. Güzel değil mi?
Böyle oyun oynuyorlar işte chat. Ben de bunlara ölüyorum. <laughs> Of. Şurada hala adam var değil mi? Şurada. O kendini gömdü oraya. Orada sandık var ya, onun içine soktu kendini. Üstünü de kapattı. Orada bekliyor. <clears throat> 4 çizgili Adidas, çok teşekkür ederim Prime ile abone olduğun için. Hoş geldin, sefalar getirdin. Bu arada Xboy için chatten kalpleri alabilir miyim ya? Çok teşekkür ederim Xboy 15 bitlik desteğin için. Gazı öldü biri, büyük ihtimalle şu. Şuradaki. Vallahi billahi ben bunları da ölüyorum ha. Ya 10 oyun ölüyorsam 9 tanesinde böyle oyuncular ölüyorum. Çünkü böyle oyuncular tahmin edilemez abi. Bak oyunun şu safhasında köprüye girersin değil mi? Çünkü bak diğer gaz gelecek, 40 saniye kalmış. Adamlar hala köprüde çatışıyor ya. X-Boy 5000 bit daha. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Sana iyi yayınlar. Tüm gençlere de iyi... Dur çok fazla ses. Tüm gençlere de iyi geceler dilerim demiş. Çok teşekkür ederim X-Boy 20.000 bit. Yani dile kolay. Çok sağ ol. Abi iki kişiymiş. Allah sizi kahretsin ya. Türklermiş bir de. Allah sizi kahretsin. Lan Bozkurt. Ekserti tore tore tr. Allah'ım ya Rabbim, burada iki kişiymiş bir de. Oğlum siz nasıl oyuncularsınız? Oğlum siz manyak mısınız? Allah'ım ben bu oyunu izlerim. Chat, ben bu oyunu izlerim. Ben bunların ne yaptığını izlerim abi. Ben burada oturacağım, bunları izleyeceğim.
Oynamayacağım. Ben bu grubun nasıl oynadığını çok merak ediyorum. Şu an hayattaki tek kaidem bu ya. Bu grup nasıl oynuyor? Evet. Mesela site'ı yok bu arkadaşımızın hala. Daha yeni buldu bir tane Red Dot. Bu buraya koştu. Arabayla geldi. Evet. Oynamayın ya safe'e. Bozkurt şu an ölüyor. Bozkurt bastı. Exertminator ETR. Evet. Akıl etti TPP'yi. Abi inanılmaz. Çok merak ediyorum ya. Şimdi de hile diye ağlıyorsun. Sen nasıl bir kralsın? Hile mi? Arkadaş. Gözünle izle. Neyse. Sen başka bir yayın izliyorsun ya da yayını izlediğin organın yanlış. Ya da izlediğin organın doğru, algılama kapasiten mi acaba? Bir şey soracağım. Orada o kadar yüksek kondisyonlu araba varken gidip bunu... Diğer arabanın... Evet. Redkit takımın en iyisi. Şu an gözcülük yapıyor. Üf, en iyisi. Aha. Ya. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Vallahi kendimi keseceğim. <laughs> Bu arada X-Boy 5000 bit daha bu. <laughs> Bunlar da ağaca çarpa çarpa geliyor. Öldün öldün. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kalmış, boşta durmasın bari. Kardeşimize destek olsun. Hadi iyi geceler. <laughs> Ya abi neden ya? Ya bunlar nasıl oynuyor? Çok teşekkür ederim X-Boy. 25.000 bitlik desteğin için. Ne kadar teşekkür etsem az gerçekten. Çok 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 sağ ol. Bir tanesi abi, eyvallah. Canımsın. Çok teşekkür ederim desteğin için. Engin Endless 3 lira göndermiş. Mito şu... Ah! Diğeri! Ah bu yine! Ah! Takla atıp düşmüş salak. Abi kafayı yiyeceğim. Allah'ım. Ya ben bu grupla bir maç oynamak istiyorum ya. Yapamıyor muyuz öyle bir şey? Mito şu beni banlayan arkadaş özelden yazabilir mi demiş Engin. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Abi inanılmaz. Öldü ha. Öldü. Ah. Allah'ım sonunda şükürler olsun ki safe'e ulaştılar. Birinin canı %20'de, biri 15, biri 30'larda anca. Derbeder bir durumdalar şu an. Oraya da gir.
Yok, o çekmece açılmıyor. Yok. Heh. <laughs> Sen nasıl bir manyaksın? İki tane DP mi var onda? Yok, biri SKS'ymiş. Ne kadar büyük gözüküyor lan. Oğlum adam çok büyük değil mi? Alfa 16 çok teşekkür ederim abone olup beni desteklediğin için. Hoş geldin. Ah işte bu. Hareket etmeyecekler değil mi şimdi hepsi buraya yatıp? Kanka manyak bir yer buldum, gelin yanıma yatın dedi şimdi. Psikofos. P'si çalışmıyor sanırım. İki defa basmıyormuş. F ile yazmış sonuncu. Psikopos değil de psikofos yazmış. Ha, psikofos, hani fos psikopos. Anladım. Onlar da bir yattı mı oraya? Yok. Bunlar düz devam ediyor. Harekete bak. Canları görüyorsunuz değil mi? İki tane tava var gibi aynen. Kardeşim. W ile koşuyorsun. W. W'ye bas. W. Klavyesi bozuldu. Heh. Kazanıyorlarmış. Hii. Abi. Exterminator. Yok, Exterminator. Exterminatore. Exterminatore. Bilemedim. TR diyeceğim. Bunlar kazansın, size bıç veriyorum chat. Kazansınlar, bıç veriyorum. Mic'ten konuşamıyorum. Custom game değil ki, bildiğin normal vurdular beni. Arkandan motor geliyor. Dönecek misin arkana? Lan dönsene. Oğlum dönsene arkana. Adam umursamadı lan. Motorlu da vurmadı. Neden? Aha şimdi daha yeni ayıktı. Oğlum ben nasıl bir server'a girdim ya?
03 yaş server'ım bu ne? Beginner. Tinim 5 lira göndermiş. Selam Mito, beni hatırladın mı? Bir sorum olacaktı. Bitrate kaç ve yayın için ideal upload hızı kaç olmalı? Sınavlarım başlıyor. Başarılar dilerim. Yani en azından bir 3500 minimum verebilmen lazım. Onun için de 5 megabit upload yeter. Benim şu an 6000 ama onu ayarlayabilirsem 8000 yapacağım. Yani 8000 yapabiliyorum. 100 megabit upload'um var. Bakalım. Ne güzel sabit duruyor değil mi Bozkurt? Bak şu an. Öldü şu an. Canın azaldı ama devam ediyorsun. Pekala. Evet. Evet Bozkurt. Exterminator oyundan çıktı. Direkt sildi falan. Oyunu sildi çocuk. Lan bir oynasaydın. Abi öldüler ya. Nasıl ölürler oğlum? Böyle bir takımın ölmesi gerçekten beni derinden yaraladı ya.